Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün parkur yapıyoruz. Başlayalım. Şurada adam seçebiliyordu ama ben normal karakterimle gideceğim. İyi, en azından bunda 2 saat aşağı düşme yok. Şuradan spawn point'imizi aldık. Nasıl ya? Evet, spawn point. Düşüyordum. Ve ikinci spawn point'imizi de çektik. Tam ya, tam geldiydim. Ve arkadaşlar spawn point'imizi çekiyoruz. Ölümden döndüm. Oğlum buğa girdiydi. Aman onun kafayı yediydi. <laughs> Ölümden döndüm.
Acaba hangisi? Yeşil. Yeşil. Kesin kırmızı. Bir daha kırmızı. Yeşil. Kırmızı. Mavi. Mavi. Yeşil diyeceğiz o zaman bir daha. Woohoo! Bitti mi? Ağaca tırmanıyoruz. Nasıl tırmanacağız? Şu taraftan tırmanacağız. Şu taraftan tırmansak. Ya in bir şuradan ya. Şuradan tırmanacağız. Tırmanmıyor ki oradan. Ya abi ya. Tam buradan tırmanacağız işte. Ah, yaptım. Ah. Abi çıldıracağım ya. Dokunmadım ben orada bir yere. What? Git. Sirac video çekiyorum, yürü git.
Ve spawn point. Hoppa. <laughs> Öleyim şimdi, spawn point noktamızdan başlayalım. Buradan geçirdik. Geç ve spawn point. Bu. Bu. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür edemeyiz. Hadi geç. Hangisi? Spawn point. Niye zıplamadı o orada? Dönelim şuraya. Ya dönsene abiciğim. Tövbe estağfurullah. Buradan direkt oraya atlasam. Buradan şöyle gitsem. Buraya boş ver. Zaten atlayamayız galiba. Tövbe estağfurullah. Küfür ettirecekler. Ama küfür bizim ağzımızda ötmez. Hayır. Oh. Ve spawn point'imizi alıyoruz. Abi ne olur düşme aradan. Çıldırırım bak. Orada bir de spawn point'in üstüne düşüyormuşum. Çıldırırım arkadaşlar. Spawn point'in üstüne atlayayım mı? Yok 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 yok. Çıldırırım. Ters gidiyorum, pardon.
Hayır. Burası ne lan? Bunlara dokunmadan mı geç diyorsun sen bana? Çüş. Bunlara dokunmadan geçilmez ki. Geçtim. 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 Geçiyorum. Hayır. Nereleri nereleri geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne? Şuradan. Geri niye döndürtüyorsun bizi o zaman? Çüş. Arkadaşlar maksimum çekme sürem 15 dakika. O yüzden parkuru bitiremeyebilirim. Sizin ne çekerken? Sizin ne derken? Videoyu çekerken parkuru bitiremem belki. 15 dakika benim sürem de. Sesini kısama videonun, tamam mı? Çünkü ben de video çekiyorum. Burası geçilmez. Siz geçebilirsiniz ama belki ben geçemem. Oturdu. Hayır. Siraç bir susar mısın? Benim hatırım için video çekiyorum. Ah. Hadi ne olur bitsin. Arkadaşlar yarın da Roblox'ta Brawl Stars oynama videosu atacağım. Atabilirsem. Yani çekebilirsem atacağım. Çekemezsem atamam. Siraç kısar mısın? Kısar mısın Siraç? O zaman içeri git. Siraç gider misin? Video çekiyorum. Şuradan tırmanalım arkadaşlar. Hopla.
Dur. Hayır, yine buradan tırmanmamız gerekiyor hoplayarak. Çık. Hayır. Oh, niye hopladım? Sen de ne saçma sapan şeyler izliyorsun Siraç. Buradan mı? Evet, buradan. Şuradan bir spawn point. Ve bir spawn point daha. Nereden? Buradan mı gidiyorduk? Hayır, buradan gidiyorduk. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Kardeşim yanımdan gitmediği için gitmeyeceksen yanımdan videoyu kıs diyorum. Kısmıyor arkadaşlar. Ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Ve bir spawn point daha. Hayır. Arkadaşlar son bir dakikamız kaldı. Sol üstteki Mobizen'den bakabilirsiniz. Süresi yazıyor. Hayır. Spawn point olmasaydı çıldırırdım. No. Az kaldıydı ya. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.